İnşallah.
Ben şimdi seni e, yaşam koçunla tanıştırmak istiyorum.
Tamam.
İzin verirsen. Peki. Alanur Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Bu haftada böyle bir hanımefendiyle beraberiz.
E, çok güzel. E, şimdi ben onun en güzel tarafı iyi bir iş kadını şu anda karşımızda. E, bir iş yeri açmış ve o iş yeri de onun bebeği. Artı on altı yaşında bir delikanlı var. E, onunla ilgili ilişkiler, ergenlik dönemi, bununla ilgili üniversiteye hazırlık kısımları, onlarla ilgili belki bir gözden geçireceğimiz konular olabilir.
Evet.
Ee, bir de şimdi eşi olan bir hanım, onunla ilişkilerini evlilikte bir keyifli, zengin ve farklı bir boyut olacak diye düşünüyorum ben. Bu tarafından da bakacağım. Çünkü evlilik denildiği zaman hani böyle monoton bir şeyden bahsetmiyoruz.
Evet. Yok, evet.
Yerine göre kavga da edecekler ama durmaları gereken sınırı güzel ayarlayacaklar. Hatta birbirlerine de takılacaklar diye düşünüyorum. Yani espri güçlerini, zekalarını da evliliklerinde ve iş hayatlarında kullanacaklar.
Evet, evet.
Bunu birlikte yapacağız bu bir haftalık kısa süreç içinde.
Teşekkür ederim.
Onun için de ben çok mutluyum.
Çok teşekkür ederiz. Buraya kadar zahmet ettiniz. Hafta içi zaten birlikte olacaksınız.
Birlikte olacağız. O zaman
Size kolay gelsin diyorum.
bu sefer bana kolay gelsin diyorsunuz. O zaman çok teşekkürler.
Evet.
Görüşmek üzere. Daha kendine güvenli olmuş e, bu sürecin sonunda. Bu da e, çok e, gururlandırıcı bir olay diye düşünüyorum ben.
Evet.
Kendisini kutluyorum.
Teşekkür ediyorum.
Ben de kutluyorum. Gerçekten çok disiplinli bir katılımcı Sevgi. Ee, hatta uzman koçumuz bir hafta boyunca sana eşlik etti. Neler demek istersiniz?
Bir kere bana geldiğinde gelecekle ilgili çok güzel planları vardı.
Hı hı.
Kendisine ve eşiyle birlikte bir iş kurduklarını ve bu işle ilgili gelecekte güzel ne tür adımlar atabiliriz diye konuştuk birlikte ve burada doğru adımları, doğru bir gelecek planlaması yaptık. Bu çok keyifliydi diye düşünüyorum ben ve kendisinden çok umutluyum. Çok da güzel bir başarı gösterdi benimle olan ilişkisinde de, e, burada da fiziksel olarak da aynı güzelliği ve e, güçlülüğü sergiliyor bana.
Hı hı. Kesinlikle. Evet, çok.
E, çok aceleci bir tavrı vardı. Şimdi biraz daha olgun, biraz daha e, keyifli.